Zile basalım. Onur, ben geldim anneciğim. <gasps> Onur. Bak bak, kapıyı yüzüme kapattı. Onur. Niye kapıyı yüzüme kapatıyorsun? Tamam ya. Ama ben geldim. Sen nereye gidiyorsun? Gel annem gel. Kapıyı yüzüme kapattın bir de. Şaka mı yaptın? Seni gıdıklarım ha seni.
Onur, o elindeki ne senin?
Ha, gidip gelip onunla oynuyorsun. Başka oyuncak yok değil mi?
Oğlum annenin sen mutfak ne o eşyası ne işe yarıyor?
Eşyasını niye elliyorsun? Fırın için elim yanmasın diye.
Fırın içinmiş, eli yanmasın. Bırak annenin malzemesini bırak. Devran, Onur, cici bebe mi çubuk kraker mi?
Cici bebe. Cici bebe.
Peki şuna cevap verin. Cici bebe mi, Tombi cips mi?
Cici bebe.
Ne cici bebeğim? Peki bisküvi mi cici bebe mi?
Cici bebe.
Atmasana.
Cici bebe attı.
Nimet o.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu cici bebeği istiyordunuz ki. Bak bak. Bak şimdi gülmeyi bırak da. Bir şey söyleyeyim mi? Cici bebeği attığın için bu cici bebeği sana vermeyeceğim. Al bakalım. Ya. Sen durmuyor musun şimdi? Tamam sen tamam. Al, açtım al. Açtım. Tamam, ayakkabını giyebilirsin. Geliyorum ben. Hadi görüşürüz. Hep sen mi benim yüzüme kapatacaksın kapıyı? Bak bak. Ben şimdi kapat. Sen de mi gidiyorsun? Hadi güle güle Devran Onur. Asansöre bindik arkadaşlar. Kapı. Hayır, Onur basacak, Onur basacak. Dur, beni mi almayacaksın? Kapat kapıyı diyor ya. Beni itikliyor. Beni mi almayacaksın?
Hayır, cama yaklaşma.
Cama yaklaşma. Basma. Ha, gidiyoruz şimdi. Dur bakalım. Birinci katı geçtik Onur. İkinci katı da geçtik Onur. Üçüncü kata geldik Onur. Ve kapı açılacak mı? İlk önce ben çıkacağım. 1, 2, 3. Vay be, Onur çıktı.